Hayatın karmaşasında kaybolduğumuz anlar olur. İşte o anlarda kalbimizi yeniden uyandıran bir şey vardır. Allah'ın güzel isimleri. Her biri bir şifa, her biri bir sır. Bugün Esmaü'l Hüsna'nın ruhsal etkilerini ve bilimsel yönlerini keşfedeceğiz. Ya Rahman, sonsuz merhamet sahibi. Kalbi yumuşatır, affetmeyi öğretir. Ya Selam, barış ve güvenlik verici. İç huzur getirir, korkuları dağıtır. Ya Vedud, seven ve sevilen. Sevgi enerjisini yükseltir, kalpleri birleştirir. Ya Şafi, şifa veren. Bedenin ve ruhun yaralarını sarar. Ya Fettah, kapıları açan. Zihinsel tıkanıklıkları çözer, yeni yollar gösterir. Ya Basir, her şeyi gören. Farkındalık kazandırır, içsel sezgileri güçlendirir. Ya Hafiz, koruyan, negatif enerjilere karşı manevi bir kalkandır. Ya Gani, zenginlik sahibi, bolluk bilinci kazandırır, rızık kapılarını açar. Ya Hadi, hidayet veren, doğru yolu bulmamıza yardım eder. Ya Nur, ışık veren, karanlık düşünceleri dağıtır, ruhu aydınlatır. Peki, bu isimler sadece ruhumuzu mu etkiliyor? Bazı İslam alimlerine göre Esmaü'l Hüsna'nın her biri insanın D N A'sında titreşimsel olarak karşılık bulur. Yani bu isimler sadece okunmaz, hücre düzeyinde etkiler bırakır. Modern kuantum biyoloji, ses frekanslarının hücre yapısını etkileyebildiğini gösteriyor ve Esmaü'l Hüsna binlerce yıldır sesle yapılan en güçlü manevi terapilerden biri olarak kabul ediliyor. Ya Şafi zikriyle şifa bulanlar, ya Vedud ile sevgi enerjisini yükseltenler. Belki de bu sır ruhun değil bedenin de anahtarıdır. Her isim bir kapıdır. O kapıyı açan senin kalbindir. Zikirle, niyetle, tefekkürle bu isimleri hayatına davet et. Çünkü Allah'ın isimleri sadece okunmaz, yaşanır. İstersen bu metni farklı ses tonlarına göre daha sakin, daha enerjik, daha belgeselvari yeniden düzenleyebilirim. Kapak görseli için tasarım metni de hazırlamamı ister misin?